Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Vakit kaybetmeden hemen mevzuya giriyoruz. Mevzumuz Icardi. Galatasaray düşmanları bir zamanlar çaldıkları plağı tekrar dinlemeye başladılar. Tekrar çalmaya başladılar. Hatırlarsanız geçen sene Icardi ilk geldiğinde bazı sıkıntılar vardı. Hazır gelmemişti. Sakatlığı vardı. Oydu, buydu vesaire vesaire. Bunlardan dolayı Icardi'ye işte izin verilmiş. Biraz ayrıcalık tanınmıştı. Bütün bunları dillerine dolayanlar, o günlerde tabii Icardi'nin ne olduğunu, Galatasaray'a ne denli faydalı olacağını pek bilmeden, hani karanlıkta ıslık çalanlar, bulanık suda balık avlayanlar vardır ya, o hesap ne olur ne olmaz dediler. Sürekli bir yerden vurmaya başladılar. Icardi şöyle, Icardi böyle, Okan Buruk'u iplemedi, diklemedi, oraya gitti, buraya gitti. Sürekli Icardi, aslında amaçları Icardi değildi. Icardi üzerinden Galatasaray'a vurmaktı, Galatasaray'ı yıpratmaktı. Geçen sene Galatasaray'ın şampiyon olmasına engel için işte bu Icardi kozunu kullanıyorlardı. Ve Icardi bir döndü, alayını susturdu. Alayını arkadaşlar mosmor etti. Icardi attığı gollerle, oynadığı futbollarla, bıraktığı etkiyle, sevgiyle, coşkuyla tribünleri coşturdu. Milyonları peşinden koşturdu. Genç bir jenerasyonu, çocukları o Galatasaraylı yaptı. Icardi sevgisiyle Aşkın Olayım şarkısı dillerden düşmez oldu. Her yerde Icardi sevgisi, coşkusu vardı. Bir güzellik vardı. Bambaşkaydı Icardi ve bu sefer isteseler de istemeseler de Icardi'yi hani ya işte ne olur ne olmaz övelim, bak burada da bunlar prim yapıyorlar, biz de işte biraz reyting kaparız, bilmem işte tiraj kasarız falan muhabbetleriyle öyle yürümeye başladılar. Hepsi bir anda istemeden Icardi sever olmaya başladı. Icardi kısaca alayına etek giydirmişti. Etek giydirdi. Dolayısıyla o ya da bu şekilde bütün yazı etek giyerek dolaştılar bunlar. Ve şunu demeye başladılar. Canım Icardi işte bak Arabistan'a gidiyor, işte şu kadar milyon euroluk teklifler aldı, o oldu, bu oldu falandı filandı diye yine Icardi üzerinden bir takım güzellemeler yaptılar. Icardi şöyle, Icardi böyle, işte Icardi kimseyi iplemiyor, Icardi kimseyi dinlemiyor dediler. Gördüğünüz gibi Icardi ailesinin bu sevgisini, bu coşkusunu, Galatasaray'a olan bu bağlılığını kıskandılar. Ama istediler ki Icardi tekrar Galatasaray'a dönmesin. Ama Icardi bir şekilde Galatasaray'a döndü ve gollerini atmaya devam etti. Bıraktığı yerden atmaya devam etti. Icardi Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'ne taşıdı. O oldu, bu oldu. Ama ondan sonra olanları zaten siz benden daha iyi biliyorsunuz. Icardi'yi Çekemediler ama Icardi'yi de etkisiz hale getirmek için her türlü planlamalar yapıldılar. Ne bileyim işte bir Gaziantep maçında Gaziantep'in o kaptanı sakatlama adına gaddarca, haince bir girişimde bulundu. Hakem görmedi bile. Başka maçlarda da oldu. O maç, bu maç. Ta ki arkadaşlar Beşiktaş maçına. Beşiktaş maçına gelene kadar Icardi'ye her türlü pisliği, her türlü kötülüğü fazlasıyla yaptılar arkadaşlar. Ve bu maç. Şimdi buraya lütfen dikkatle bakın. Burada arkadaşlar, burada Icardi topa vuracak. Gördüğünüz üzere Beşiktaş'ın işte Cezzal mıdır, Gazal mıdır? Vardı ya eski başkanları Ağlak Ahmet diyordu, Gazal, Gazal diyordu, Gazal. Gazal gördüğünüz üzere Icardi topa vuruyor. O da gidiyor Icardi'nin ayağına geçiriyor. Tabii bu tür pozisyonların çok daha hafifinde Fenerbahçe lehine penaltı veriliyor. Ceke ayağına boşa gitti, böyle ayağına temas oldu, cart penaltıyı verdiler ya lig maçında. Ama burada Galatasaray olunca Galatasaray'ın aleyhine faul verdiler. Burada topa vuran top kimin ayağında? Gördüğünüz üzere Icardi'nin, değil mi? Icardi topa vuracak. O Cezzal Gazzal denen tip de ne yapıyor? Icardi'ye vuruyor. Ve hakem faulü Icardi'nin aleyhine veriyor. Galatasaray'ın aleyhine, Beşiktaş'ın lehine ve Icardi burada ciddi olarak sakatlanıyor. Ondan sonra Icardi haftalarca iğneyle oynadı arkadaşlar. İğneyle oynadı. Devamını burada Icardi'nin ayağına kıramadılar ama yara etkisiz hale getirdiler ve sonrasında da arkadaşlar Fenerbahçe maçında hatırlayın. Fenerbahçe maçında Icardi topu aldı, gidiyor, gol yapacak. O bir pozisyonda neyse top kendisine gelmeden daha Icardi'yi kroşeyle, tekmeyle, tokatla indirdiler ve de elmacık kemiğini kırdılar. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Elmacık kemiği kırılan Icardi sahaya arkadaşlar acaba bundan sonra maskeyle mi çıkar, maskeyle mi oynar muhabbetleri oldu. Fakat oynayamayacak duruma geldi. Sağlık sorunu da ki bayağı bir kırık olduğu için orada riske edilmemesi gerektiği söylendi ve bunun üzerine Icardi'ye bir şekilde müsaade edildi arkadaşlar. İzin verildi tedavisi için. İşte bir de eşinin rutin kontrolleri biliyorsunuz, onun da başka bir sıkıntısı vardı. Dolayısıyla bütün bunlar arkadaşlar Galatasaray yönetiminin bilgisi altında, bilgisi kontrolünde oldu. Ama bir takım merkepler, yorumcu merkepler ne yaptılar arkadaşlar? Bu bilinen gerçeği saptırıp Icardi üzerinden Galatasaray'a vurma adına o merkepler, malum merkepler, işte bu gördüğünüz merkepler var ya, bu gördüğünüz merkeplerin Diğerleri, yalayıcı, yıkayıcı olanları, bunlar yalayıcılık, yıkamazlık yapmazlar. Bunlar adam çünkü onların yanında adam. Bu merkepler harbi merkepler. Onlar sahte, çakma merkepler. Icardi'ye geçirme adına, Icardi'ye sallama adına her türlü pisliği yapan merkepler. Gördüğünüz üzere Icardi Galatasaray'la bağlılığı var. Galatasaray'da Icardi yine gördüğünüz gibi bir jenerasyonu, babayı, anneyi, kızı, oğlu, herkesi Galatasaray'ı yapmış. Bir jenerasyonu Galatasaraylı yapmış. Bunu sindiremeyenler, yani bu Icardi ismini içine sindiremeyenler arkadaşlar, şu güzellikleri içine sindiremeyenler ne yaptılar? Saha dışı oyunlara başvurdular. Icardi'nin ayağını kırmak istediler, başaramadılar. Sonra elmacık kemiğini kırdılar. Sahadan etkisiz hale getirdiler. Sahadan uzaklaştırdılar. Ve Icardi doğal olarak kendi yönetiminin, hocasının bilgisi dahilinde tedavi olmak için işte oraya buraya nereye gittiyse yanında da başka bir takım sorunlarını giderme adına bazı yapılması gerekenler vardı. Onlar yapılırken bunlar Icardi'ye yeni bir cephe açtılar. Aslında amaçları Icardi değil. Vay efendim işte Galatasaray'da Icardi çok para alıyormuş da, Icardi oynamıyormuş da, Icardi'ye diğer futbolcular cephe almış da, Icardi neredeymiş de, estek köstek Icardi'nin Florya'da olması lazımmış da, Icardi neden Sivas'a gitmemiş de, yok Süper Kupa maçında maskeyle oynayacakmış da. Ya size ne size? Ama onlara şu var. Onlar bilinçli olarak arkadaşlar Icardi üzerinden, dertleri Icardi değildi. Icardi'yi zaten sahadan uzaklaştırmışlar. Onların derdi Icardi'nin sahaya dönmesi değil, sahalara dönmesi değil. Onların derdi Icardi üzerinden Galatasaray'ı karıştırmak, sahaya sürülecek kaliteli yıldız oyuncular var. Onların kafasını karıştırmak, onları birbirine düşürmek, futboldan uzaklaştırmak, motivasyonu, konsantrasyonu bozmak, nifak tohumları ekmek, Galatasaray'ı başarısız kılmak. Bütün dertleri, amaçları, istekleri, arzuları, niyetleri buydu. Bunun için de çaktıkça çakıyorlar, vurdukça vuruyorlar. Peki arkadaşlar, burada haklılar mı? Tabii ki haklı değiller. Ya Galatasaray yönetimi Icardi'ye göndermiş. Çıkıp şunu diyecekleri yerde, şu gördüğünüz pozisyonda, şurada Icardi'nin nasıl sakatlığını, kimler tarafından sakatlandığını, bu oyuncunun 12 hafta iğnelerle sakat sakat oynayarak büyük bir fedakarlık yaptığını, isteseydi oynamaz, ben oynamak istemiyorum, oynayamıyorum, ağrım var falan diyebilir miydi? Hayır demedi.
Galatasaraylığa bağlılığını ön plana çıkararak sahaya çıktı. Hiç kimse bunları diline doladı mı? Bunları söyledi mi? Hayır, söylemedi. Icardi'nin elmacık kemiğini kırdılar. Icardi'nin Galatasaray'ın penaltısı verilmedi. Rakip oyuncu kırmızı kart görmedi. O oldu, bu oldu. Peki Icardi keyfinden mi oralara gitti? Neden işte Brezilya'ya ya da Meksika'ya, Arjantin'e gitme durumunda kaldı? <clears throat> Bunlar hiç konuşulmadı, hiç dillendirilmedi. <clears throat> Çünkü söylemezler arkadaşlar. Söylerlerse gerçekleri söylemiş olacaklar, adaletli konuşmuş olacaklar. Biliyorlar ki Icardi Galatasaray için çok önemli bir futbolcu. Icardi sahada olmamalı. Sahada olmadığı zaman Icardi üzerinden Galatasaray karıştırılmalı. Galatasaray'la Icardi'nin arası açılacak ve de bir şekilde Icardi saha dışına çekildikten sonra yine Icardi üzerinden Icardi'nin aldığı paraydı, oydu, buydu, pozisyonu itibariyle <clears throat> diğer futbolcuların da kafası karıştırılacak, taraftarla da arası açılacak ve birilerine avantaj sağlayacaklar. Yalayıp yıkadıkları takım. Başarılı oldular mı? Oldular. Galatasaray taraftarı Icardi'nin bugünlerini unutuyor mu? Unutmuyor. Icardi'nin nasıl bir saplamacı olduğunu, saplamanın mucidi olduğunu biliyorlar mı? Biliyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar Icardi ile Galatasaray taraftarının arasını açamazlar. Icardi üzerinden Galatasaray'a zarar veremezler ama <clears throat> bir takım futbolcuların kafasını karıştırıp malum nedenlerden dolayı şu anki pozisyonu yaratmakta da hiç şüphesiz pay sahibi oldular. İşte Icardi. Icardi'nin çocuk sevgisi, Icardi'nin bağlılığı ve bütün bunları Icardi büyük fedakarlıklar yaparak yerine getirdi. Şimdi Icardi'ye çakıyorlar. Peki Icardi bütün bunları yaparken, Galatasaray'ın şampiyonluğunda büyük pay sahibi olmuş olan Icardi bütün bunları yaparken Icardi'yi aslanlar gibi savunan teknik direktörü, yönetimi var mı? Icardi'ye böyle sallayanlara, çamur atanlara gidip ağzını cart diye yırtanlar var mı? Icardi'yi sallayıp, Icardi'ye sallayarak Icardi üzerinden Galatasaray'a vuranları yağlı kazığa oturtma var mı? Yok. Yönetim ne iş yapar abi? Yönetimin yaptığı hiçbir şey yok abi. Sadece böyle gelirler, poz verirler, bilmem ne yaparlar. Böyle mi yani? Bu mu? Bu mu olacak? Böyle bir şey yok. İşte neyse, Icardi'nin fotoğraflarını gördünüz. Icardi'nin içinde bulunduğu durumu gördünüz arkadaşlar. Şimdi Icardi'ye çakıyorlar. Şimdi Icardi'ye sallıyorlar. Çünkü Icardi üzerinden amaçları Galatasaray'a vurmak. Galatasaray'ı işte Icardi ile Galatasaray futbolcularının arasını açmak, taraftarın arasını açmak, taraftarın hedefi haline getirmek. Yani şöyle bir şey anla. Ya Icardi aslında sağlam. Zaten bakın <clears throat> Süper Kupa maçında maskeyle oynayacaktı. Orada oynuyorsa burada niye oynamıyor diye böyle hayali bir takım iddialar. Yok işte bana o Bunu söyledi. Biz bunları yemeyiz arkadaşlar. Bakın en büyük numara aldığım bilgilere göre derler. Hep böyle. Ben Galatasaray'a yakın isimlerden şu bilgileri aldım. Şundan şunu aldım. Bunu aldınız. Galatasaray yönetiminden Galatasaray futbolcular bilmem neler bunlara bilgi mi verecek? Kim? Galatasaray kulübünde çöpçülük yapamayacak adam yorum yapıyor. Galatasaray kulübünün kapısından geçemeyecek bir takım çöpçü tipler, zortlaklar, kortlaklar, çakarlar, çakmazlar, bir takım kapçıklar, mapçıklar abi Icardi'ye vuruyorlar, diğerlerine vuruyorlar. Onun üzerinden yorum, bunun üzerinden yorum. Aslı astarı yok. Yalan, dolan, üçkağıtçılık, puşluk var işin içinde. Ne var? Biz her şeyi biliyoruz. Gelen bilgiler çok vahim. Galatasaray'da bilmem ne oluyor. Galatasaray 3 hafta sonra 5 hafta sonra şampiyonluğa veda edecek. Öyle olacak, böyle olacak. Peki kardeşim Icardi niye bu duruma düştü lan? Söylesene merkepler. Niye söylemiyorsunuz? Az önce gösterdim işte. Merkepleri size gösterdim. Hani var ya, bunlar yorum yapsalar o malum tiplerden daha akıl başında yorum yaparlar. Daha düzgün yorum yaparlar. Ama arkadaşlar yok, yok. Bunların amacı üzüm yemek değil. Bunların amacı bağcıyı dövmek. Bu merkepler Galatasaray aklı sıra karıştıracaklar. İşte merkep aklı var bunlarda, merkep. Ama Galatasaray yönetimi de ne yapacak? Icardi'sine sahip çıkacak. Diğer futbolculara sahip çıkacak. Yalanı dolanı Galatasaray'a getirip Galatasaray'ı karıştırma adına kullananları da yağlı kazığa oturtacak. Böyle çıkıp televizyonlarda orada burada eften püften ortadan beylik laflarla hani tavşan boku gibi açıklamalar yapmayacaksın. Bu açıklamalara kimse inanmıyor. Bugün Icardi ile ilgili bir takım açıklamalar yapılıyorsa, Icardi'ye saldırılıyorsa bunlar da yine Galatasaray'a önceden hazırlanan tuzağın bir parçası. Gelmeyin bu oyuna, düşmeyin bu tuzağa. Kimlerin yaptığını, kimlerin bu oyunları tezgahladıklarını ben ve sizler biliyorsunuz değerli kardeşlerimiz. Bunlara gelmeyin. Bakın ortada bir hesap verilecek. Gaziantep Spor Teknik Direktörü ne diyor? Gaziantep'in Fener'in parasına ihtiyacı yok diyor. Adam penaltı atarken Gaziantep kalecisine mani mani diyor. Ortada başka rezillikler var. Hakemler hedef haline getiriliyor. Gidin tokatlayın diyor. Alışveriş merkezlerinde taciz edin, rahatsız edin diyor. O söyleniyor, bu söyleniyor. Ona tehdit, buna tehdit, ona şantaj, buna bilmem ne. Federasyon yerle bir ediliyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor. Hakemler artık korkudan kendi şehirlerinde dolaşamaz vaziyet hale gelmişler. Bir gözlemci diyor ki artık diyor hakemler diyor kendi şehirlerine gidemiyorlar diyor. Maskelerle dolaşıyorlar diyor. Peki bu kadar korku içerisinde olan hakemler doğru dürüst maç yönetebilir mi? Fenerbahçe'nin maçlarında tarafsız kararlar verebilir mi? Adam diyor benim çoluğum çocuğum var kardeşim diyor. Ben diyor boş ver diyor Fenerbahçe kazansın başım belaya girmesin diyor.
Bu kadar basit. Bunu ben mi söyleyeceğim? Bunu Galatasaray'ın yönetiminin söylemesi gerekmiyor mu? O şike iması yapan, işte Fener'in parasına ihtiyacı yok diyenler, mani mani işareti yapanlar, daha bunun gibi bir sürü rezaletleri gündeme getirenler, bunları Galatasaray yönetimi bilmiyor mu? Biliyor. Görmüyor mu? Görüyor. Neden hesabını sormuyor? Neden? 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 Şimdi Icardi'yi dillerine doladılar. Bu gidişle geçmiş olsun. Bunlar Icardi'yi oynatmazlar. Sahaya da çıkartmazlar. Göreceksiniz. Yaparlar. Her türlü pisliği yaparlar. Her türlü puştuğu yaparlar. Bunların işi gücü yalama, yıkama yapmak. Onun için tuğla kalınlığındaki zarfları ceplere indiriyorlar. Bakın sen bir nesli Galatasaraylı yapacaksın. Bugün Galatasaray Türkiye'nin neredeyse %60'ına, %70'ine artık bütün güzelliklerini, büyüklüğünü gösterdi, kabul ettirdi. Fenerli, Beşiktaşlı annelerin, babaların çocukları Galatasaraylı oluyor. Yöneticilerin torunları, çocukları eve geldikleri zaman Galatasaray diyorlar, Icardi diyorlar. Bunları yapıyorlar. Ne olacak abi? Bunlar boş dururlar mı? Ne yapacaklar? Belden aşağı vuracaklar. Oradan vuracaklar, buradan vuracaklar. Öyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Bunların önüne kim geçecek? Galatasaray yönetimi. Geçiyor mu? Bir şey yaptıkları yok. Hiçbir şey yok. Bunlar sadece abi Mayıs ayında yapılacak olan kongrede şimdiden post kavgasına, taht kavgasına düşmüşler. Başkan gidiyor işte öbürünün yapacağı basın toplantısını basıyor. Sen konuşma diyor. Ona o, ona. O öyle gelmiş böyle gidiyor. Hoca ayrı bir telden çalıyor. O ayrı bir telden ama Icardi üzerinden köküne kadar sallıyorlar. Ben de bunları derledim, toparladım. Böyle hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Siz siz olun. Bu dalga dümencilerin, bu puşların tuzağına düşmeyin. Icardi'ye sahip çıkın. Diğer oyunculara sahip çıkın. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Galatasaray gidip 10 futbolcu alacak hali yok yani. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Bugün Icardi'ye sahip çıkma zamanıdır. Icardi üzerinden Galatasaraylıları birbirine düşürme, Galatasaray'ı işten karıştırma planları yapanları yağlı kazığa oturtma zamanıdır diyorum. Arkadaşlar hepinize saygılar, selamlar gönderiyorum. Lütfen beğenmeyi, paylaşım yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.